Selam dostlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bir klan savaşını bitirdik. Bugün de biliyorsunuz şu rütbelerin, şu klan bağışlarının falan sıfırlandığı bir gün oldu. Bu sabah sıfırlandı. Bakayım bir şu anda bağışta ne durumdayız daha birinci günden. Vallahi <laughs> aktiflik zamanına bakmışım. Şu anda bağışta daha ilk gündeyiz ve iyi durumdayız vallahi beğendim. Bu arada Klan Savaşı videosu olacak bu. 10 ve 11 Klan Savaşı gerçekleştirdik ve sonuna geldik. Klan Savaşı devam ederken çekmek için vaktim olmadı çünkü bir adet köy düzenleri videosu, köy inceleme videosu ve bir video daha çektim ya. Ha, dostluk <laughs> mücadelesi videosu çektim ve Klan Savaşı devam ederken çekmeye fırsatım olmadı. Yeni bir Klan Savaşı eşleşmesi başlattık bu arada. Rakibimiz de gerçekten olabildiğince <laughs> şöyle hemen bir göstereyim. Olabildiğince güçlü gelmiş gördüğünüz gibi. Vallahi max köylerle eşleşmişiz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Bu arada dışarıdan uçak geçiyor, evin içinden geçiyormuş gibi. İnşallah o ses size gelmiyordur. Ay. Şimdi az önce biten, az önce dediysem yani <laughs> bugün biten klan savaşını şöyle bir bakalım. Çok şükür ki zaferle sonuçlandırdık. 29 yıldız almayı başardık. Gördüğünüz %98.70 yıkım oranına sahibiz. Rakibimiz ise bizden 26 yıldız alabilmiş. En üstteki 4 köyümüzden çift yıldız almışlar. Alt köylerimizi de üçlemişler. Şöyle bakalım kimler saldırmış diye bakmak istiyorum. Valla 4 numara saldırmış 8'e. Bana da 7 numara saldırmış. Böyle böyle ilerlemişler işte. Biz de gördüğünüz gibi tüm rakiplerimizi üçlemeyi başardık. Sadece 1 numaralı rakibimizden çift yıldızda kaldık. Şimdi birkaç saldırıyı birlikte izleyelim. Ben de izleyemedim bu arada maalesef ki. Dediğim gibi hiçbir şeye vaktim olmadı. Çok yoğun tempoda geçti günler. Şimdi durduralım bir ilk önce köyü inceleyelim. Orduyu da aynı şekilde. Şu anda bizim klanımızın 2 numarası Mehmet'in saldırısını izleyeceğiz. Rakibi de 2 numarada yer alıyor. Ordusuna bakacak olursak Ejder, Balon, Ejder binicisi, Kelle Avcısı, Zeppelin, Golem tercih etmiş. Orduda biraz dağınıklığa gitmiş. Bakalım ne gibi bir taktikler uygulamış. Ben de merak içerisindeyim. Zeppelin'in içerisinde de süper okçu ya da süper büyücü var sanıyorum ki, çünkü görünmezlik büyüsü aldığını görüyoruz. Şöyle bir bakalım, izleyelim. Ama bir tane görünmezlik büyüsü var ya. Yeterli gelmeyecektir eğer öyle olsaydı. Acaba başka birlik mi aldı? Süper duvar kırıcıyla duvarı açtı görüyorsunuz. Bir tane buz golemini yolladı kraliçenin önünden. Şifacı almayı tercih etmediği için kraliçeyi buz golemiyle tanklamayı tercih etmiş. Ayrıca buz goleminin de yardımıyla gördüğünüz gibi klan kalesini çıkartmayı başardı.
Vallahi sabahın 4'ü olduğu için çok bağıramıyorum, çığıramıyorum. Sesim çok az gelmiyordur inşallah. Aslında olabildiğince sesli konuşuyorum ama neyse, Klan Kalesi'nden süper ejderha çıktığını görüyorsunuz ve kraliçesiyle birlikte onu çok rahat bir şekilde indirdi. Zehir de kullandı tabii ki. Ordusunu da sağ taraftan bıraktı. Merkez çok güçlü. Kaya saçarlar ve 3 tane cehennem, ayrıca bir de belediye binası ile birlikte olabildiğince güçlü bir merkezin üstesinden çok rahat bir şekilde hem koruyucu özelliği hem de kullandığı büyülerle çok rahat bir şekilde geldi. Vallahi tebrik ediyorum. Çünkü merkez çok güçlüydü. Eğer bu kısımda orduyu düşürseydi zaten bu köyden 3 yıldız gelmezdi. Şimdi devam ediyoruz. İki tane ejderi hayatta. Baykuş hayatta. Baykuş çok önemli. Gördüğünüz gibi ejder binicileri de hayatta. Henüz 25 saniyesi var. Kraliçesi de çok az canı olsa da hala hayatta. Zaten gördüğünüz gibi artık savunma binası da kalmadı. Köye de Penmain Lama'nın üzerine de dondur atarak klanın üzerine imzasını atmış oldu. Eline sağlık diyorum vallahi Mehmet. Güzel bir saldırıydı gerçekten. Aşağıda sadece bir tane kara iksir sondası kaldı. Zaten o da şimdi düşecek. Çok çok güzel, izlemesi de keyifli bir saldırıydı. Taktik ve strateji doluydu açıkçası. Dümdüz bir ejder saldırısıydı diyemeyeceğim. Gerçekten beğendim. Şimdi 3 numaraya yapılan saldırıya geçiyoruz. 3 numaraya da klanımızın 1 numarası Savaş saldırı gerçekleştirdi. Tekrar diyorum, bir girelim bakalım. Şöyle bir durduruyorum. Ordusunda Savaş'ın binici, madenci, bebek ejder ve şifacı olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bir hibrit saldırısı gerçekleştirmiş. Klan kalesine makine olarak Zeppelin almayı tercih etmiş. Genelde madenci saldırılarında ya tomruk ya da uçan kışla alındığını görüyoruz. Zeppelin çok az tercih ediliyor hibritte ama almış ve üçlemeyi de başarmış gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl bir taktik izlemiş. Görünmezlik büyüsü olduğunu görmüyorum. Klan kalesinden acaba yeti falan mı çıkacak? Bakalım ya, saldırı izlediğimizde göreceğiz. Rakibin cehennemlerinin ikisinin çoklu da bir tanesinin tekli de olduğunu görüyoruz. Kaya saçarları da güzel bir konuma konuşlandırmış. Bakalım saldırıya nereden başlayacaksın? Süper duvar kırıcın da var. Yukarıdan başlamışsın. Dostlar, sabah ezanı okunduğu için videoyu durdurdum. Konuşmak istemedim. O yüzden <laughs> bu saldırıya baştan başlıyoruz. Zaten çok da ilerlememiştik. Bu sebeple çok da sakıncası olmayacak şu anda. Yukarıdan saldırıya başladı az önce dediğimiz gibi. Şimdi bir izlemeye devam edelim. İki tane bebek ejderle sağlı sollu temizini gerçekleştiriyor. Bir adet süper duvar kırıcı kullandığını görüyoruz. Sağ solu güzelce temizledikten sonra bebek ejderler de bayağı bir dayanıyor farkındaysınız. Güzelce temizledikten sonra kraliçesini, şifacılarını ve mayın kontrolü için de balonunu bıraktı. Umarım kraliçe oradan içeri girer. Evet.
Girdi. Çok güzel. Artık o adını unuttum. Kartal topunu indirmemesi için hiçbir sebep yok. Bir balonu daha gönderdi. Şu an rakip barbarın üstesinden geliyor. Onu zaten indirebilir ya. Arkasında şifacı var ki zaten kraliçesi 80 seviye diye kaldım. Seviye. Cehennemin hasarını almaya başladı ve rakip klan kalesine çıkınca kraliçe ve şifacıları öfkelendirdi ve rakip klan kalesine de gördüğünüz gibi zehir attı. Bu arada çoklu havan, top, cehennem, havan derken olabildiğince hasar aldığı için kraliçe öfke çok işe yaradı. Ayrıca klan kalesinin dışında yani. Bu sayede de kraliçesini hayatta tutmayı başarabildi. Şimdi çoklu havanın hasarı ayrıyetten de çift X-Ray'nin hasarı devam ediyor. Sağlı sollu gördüğünüz gibi hava savunmaları da var. Biraz kraliçenin şifacılarını zor duruma sokan bir durum. Bir şifacıyı kaybetti galiba, öyle gördüm. Şampiyonu da indirdi gördüğünüz gibi. Şu anda arkadaki çoklu havanı bir indirmedi ya. Neyse. Sol taraftan uçan kışlı olarak değiştirdi kalesini gördünüz. Zeppelin yerine uçan kışlı olarak değiştirdi. Güzel, zaten ben de böyle tercih ediyorum. Zeppelin'i gördüğümde şaşırmıştım. Merkezi dondurdu. Birliklerini korumak için ayrıca bir de şifa büyüsünü kullandı. Güzel yöntemde. Orada birliklerin canı bir tık azalmıştı. Şu an yaptığı bu hamleyle belediye binasını indirebildi. Uçan kışlasından çıkan binicileri, koruyucusu Peti, kralı ve Peti aşağı tarafı komple temizleyecektir. Dış tarafta da zaten büyücüler orada bir temizlik yapıyor. Kraliçesini de bu taraftan dolandırdı, temizliğe devam ediyor. Arkada sadece bir tane çoklu havan var. Vallahi o çoklu havan orada durması çok tehlikeli, biliyor musunuz? Aslında bir tık daha yavaş saldırı yapsa time fail olarak kalabilirdi. Eline emeğine sağlık diyorum. Gerçekten başarılı bir hibrit saldırısı izledik. Derseniz ki belediye 13-14'te hibrit nasıl yapılır? İşte dostum böyle yapılır. Eline emeğine sağlık. Dostlar, klanımızın 3 numarası Avenger'ın yani Aydın'ın saldırısı var. 4 numaraya saldırı gerçekleştirdi. Rakibi bir belediye 13 binasına sahip. Kendisi de zaten belediye 13. Bir ejder saldırısı göreceğiz. Ejder, balon, bebek ejder. Ejder binicisi de Zeppelin tercih etmiş. Klon büyüsü de var. Ejderlerini mi klonlayacak yoksa Zeppelin içine balon koydu da onları mı klonlayacak göreceğiz. Bebek ejderle köşeden, sol köşeden temizliğe başladı. Ve sağ taraftan, alt taraftan da kralıyla, okçusuyla, okçu kraliçesiyle temizliğe başladı. Yani sağlı sollu koridor temizliğini yaparak ejderlerini merkeze göndermeyi hedefledi. Bu da güzel bir hamleydi. Sağlı sollu temizlik yapmazsanız bu ejderler buradan 2'ye, 3'e bölünüyorlar. Şimdi patlatıcıyı ve cehennemi ayrıca dondurdu. Güzel bir hamleydi. Cehennemin hasarını da engellemiş oldu. Merkezde Zeppelin indikten sonra gördüğünüz gibi belediye binası inince bir klon büyüsü kullandı ve Zeppelin'den çıkan birlikleri klonladı. Bu da güzel bir hamleydi. Tekli cehennemi tekrardan dondurmayı tercih etti. Ejderler şurada birazcık dağıldılar. 3 tane ejderi var orada. Elinde bir tane de dondurma büyüsü var. Bebek ejderini tekli cehenneme indirmesi için gönderdi ve orada da dondur büyüsünü kullandı. Gerçekten güzel bir hamleydi. Tebrik ediyorum. Şurada koruyucusu hayatta, hala ejder binicisi, ejderleri hayatta. Gördüğünüz gibi bebek ejderi orada kullanmak güzel bir hamleydi diye düşünüyorum. Yoksa 3 yıldız gelmezdi buradan. Gördüğünüz gibi ejderlerin canı çünkü çok az. Bir adet ejderi, ejder binicisi, 2 adet ejderi, ejder binicisi şu an kaybetti. 2 adet ejderi ve koruyucusu var. Sanırım kalan tüm köyü koruyucu ve 2 ejderle temizlemiş. Vallahi eline sağlık. Bir de sabır işi yani. Şu arkadaki hava savunması bir tık sıkıntı ama iki çift ejderi aynı anda düşüremeyeceği için time fail sıkıntısı da olmazsa gayet üçlenebilecek bir pozisyon burada. Ben belki de bir tane ejder kalsaydı üçlenmeyebilirdi. Time fail olurdu. 99'da falan kalabilirdi. Koruyucusunun seviyesi çok güzel. 50 seviye olsaydı çok daha iyi olurdu ama 49 seviye yine de güzel. Zaten gördüğünüz gibi karakterlerin seviyesi de gayet idealdi. Çok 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 geride diyemeyeceğim. Vallahi güzel bir saldırı izledik. Eline emeğine sağlık diyorum Aydın. Son bir saldırı daha izleyelim. Sonrasında bu videomuzu da sonlandıralım yavaştan. Şöyle bakalım. Hangisini izlesek ya? Hadi Emre'nin saldırısını izleyelim. Rakibi Belediye 12 binasına sahip olsa da gördüğünüz gibi savunmaları Belediye 11 binasına sahip. Belediye 11 için max bir köy. Sanıyorum ki belediye binasını yeni yükseltmiş. Saldırıya başladı. Patlatıcının baktığı yönden başladı ama sanırım dondur büyüsüyle falan onu halledecek. Zeppelin tercih etmiş balonları ejderleriyle gördüğünüz gibi merkeze doğru güçlü bir şekilde ilerliyor. Koruyucusunun özelliğiyle Zeppelin'i merkeze yol göndermeyi başardı. Ayrıca bir adet öfke ve klon büyüsünü de belediye binasının üzerinde kullandı. Balonlarla şu tüm iç kareyi indirmeyi başardı. Rakip kraliçe bir tık sıkıntı olsa da köyün defansının düşük olmasını sağlayacağı avantajla çok rahat temiz bir 3 yıldız gelmiş buradan. Şampiyonun özelliği, kral ve kraliçesinin de özelliği olduğu gibi duruyor. Vallahi güzel bir saldırıydı zaten. Rakibi de belediye olarak Yeni yükseltilmiş olduğu için savunma açısından düşüktü. Vallahi o nasıl bir kalkandı öyle? O nasıl bir kalkandı? Gördünüz mü? Aa, dur bir daha izleyeceğim orayı hemen. Vallahi bakın böyle bir şey gözükmedi. <laughs> Görülmedi yani. Koruyucu şey şampiyon burada. Kalkanı fırlattı. Kalkan buraya gitti. Bakar mısınız? İnanılmaz. İnanılmaz. Şöyle hızlı bir tık düşürmek istiyorum. Ah, düşüremedim ya. Kalkan geri gitti çoktan. <laughs> Ama anladınız yani siz, öyle bir şey inanılmazdı ya. Tabu uçtaki yere gitti kalkan valla. <laughs> Güzeldi. Bize de böyle bir şey göstermiş oldun Emre. Evet dostlar, Klan Savaşımız bu şekildeydi. Zaferle, galibiyetle geride bıraktık. Yeni Klan Savaşımızda yarın yani 13 saat sonra akşamüstüne doğru büyük ihtimal başlayacak. Şimdilik bu videodan bu kadar. Eğer daha fazla klan savaşı, klan saldırısı videosu görmek istiyorsanız lütfen like atın. Çünkü videoları beğenip beğenmediğinizi, devamının gelip gelmemesini istediğinizi de bu şekilde anlıyorum. Yani yeni videoların, yeni klan savaşı ile ilgili videoların gelmesi de sizin elinizde dostlar. Lütfen like'ınızı benden, beğeninizi benden esirgemeyin. Bana destek olmak istiyorsanız da bol bol yorum bırakmayı unutmayın. Kanala da hala abone değilseniz, <laughs> bakın yakalıyorum analizlerden. Hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoyu sabah kahvaltı masanızda izliyorsanız günaydın ve afiyet olsun. Akşam yatmadan önce izliyorsanız iyi geceler, <laughs> tatlı rüyalar ve iyi seyirler diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.